Merhaba arkadaşlar, Patik Şükran adlı kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Bu bölümde sizlerle çiçekli modelimin burun kısmından bir tane birlikte yapacağız arkadaşlar. Patiklerimi normalde 3 aşamada anlatıyorum. Fakat bu ağır modellerde 2 bölümden oluşturuyorum. Birinci bölümde sağ taraftan bir tane yapıyorum. İkinci bölümde ise burun kısmından bir tane yapıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tığım 2,5 numaradır ve başlamadan önce hatırlatmak istiyorum. Kanalıma beğeni ve yorumlarınıza destek olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Ve şöyle sizinle ilk bölümde sağ tarafı yapmıştık arkadaşlar. 3 sıra düz siyah ördüm ve burun kısmına Bismillahirrahmanirrahim deyip başlıyoruz. İlk olarak siyah ile başlıyorum. 6 tane siyah, 2, 3, 4, 5, 6 tane siyah, bir tane pembe. Sonrasında siyah ipimi alıyorum elime. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane siyah, 5 tane yeşil, 1, 2, 3, 4, 5 tane yeşil ve burun kısmının ilk sırası tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir süre geçiyorum. Siyah ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane siyah, 4 tane pembe ve siyah ipimi alıyorum elime. 1, 2, 3, 4, 5 tane siyah, 5 tane yeşil ve sıram tamamlandı. Başa dönüyorum.
Bir sıraya geçiyorum. Siyah ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane siyah, 3 tane pembe, 1 tane yeşil, 2 tane siyah, 5 tane yeşil, 3, 4 ve 5. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum. Siyah ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane siyah, 3 tane pembe, 1 tane yeşil ve kalan ilmeklerimi siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bu arada arkadaşlar hep aynı sistem. Sondan her sırada 2 ilmek 2 ilmek kesiyorum, azaltıyorum. Bütün ilmekleri sırayla, yani sayıyla ve sırayla yaptığımız için çok rahat örebileceğinizi düşünüyorum. Bir sıraya geçiyorum. Siyah ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane siyah, 3 tane yeşil, 1 tane siyah, 2 tane yeşil ve sıram tamamlanıyor arkadaşlar. Yine sondan 2 ilmek kestim ve başa dönüyorum.
Bir sıraya geçiyorum. Siyah ile başlıyorum tekrar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane siyah, 2 tane yeşil ve sıram tamamlanıyor arkadaşlar. Başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum. Siyah ile başlıyorum. 5 tane siyah, 3, 4, 5 tane siyah, bir tane yeşil ve 3 tane siyah örüyorum. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum. Bir üst sıraya geçiyoruz. Siyah ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4 tane siyah, bir tane pembe, 2 tane yeşil ve sıram tamamlandı arkadaşlar. Başa dönüyorum. Kesme işlemim bitti arkadaşlar. Şimdi sırayla toparlayarak ilerleyeceğim. 1, 2, 3 tane siyah, 2 tane pembe ve diğer kalan ilmeklerimi ise sonuna kadar yeşil ile toplayacağım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18. Böylelikle bütün kestiğim ilmekleri sırasıyla topladım. Sonuna kadar devam ettim arkadaşlar ve başa dönüyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Siyah ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4 tane siyah, bir tane pembe, 2 tane yeşil ve sıram tamamlanıyor arkadaşlar. Başa dönüyorum. Şimdi ise tam tersi 2 2 arttırarak devam ediyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Siyah ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane siyah, bir tane yeşil ve 3 tane siyah örüyorum. 1, 2, 3 tane siyah ördüm ve sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum. Siyah ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane siyah, 2 tane yeşil ve sıram tamamlanıyor arkadaşlar. Başa dönüyorum. 2 tane yeşille 2 tane arttırdım ve başa dönüyorum.
Bir sıraya siyah ile başlıyorum arkadaşlar tekrar. 7 tane siyah, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane siyah, 3 tane yeşil, 1 tane siyah, 2 tane yeşil, 2 tane yeşille 2 tane arttırdım ve sıram tamamlandı arkadaşlar. Şöyle göstereyim ve başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum. Siyah ile başlıyorum tekrar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane siyah, 3 tane pembe, 1 tane yeşil, ve geriye kalan ilmeklerimi siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3 tane ilmeğim var. 2 tane daha arttırıyorum ve 5 tane siyah örüyorum. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum. Siyah ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane siyah, 3 tane pembe, 1 tane yeşil, 2 tane siyah ve 5 tane yeşil örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum.
Bir sıraya geçiyorum. Siyah ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane siyah, 4 tane pembe, tekrar siyah ipimi alıyorum elime. 1, 2, 3, 4, 5 tane siyah, 5 tane yeşil örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Sıram tamamlandı arkadaşlar. Ve başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum. Siyah ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane siyah, bir tane pembe ve siyah ipimi alıyorum elime. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane siyah ve 5 tane yeşil örüyorum. 2, 3, 4 ve 5. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Sonda 2 ilmeğim kaldı arkadaşlar. Onu da son sıramda alacağım arkadaşlar. Bir sırayı tamamını siyah ile örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 ve 23. Böylelikle burun kısmından bir tane birlikte yapmış oluyoruz arkadaşlar. Sonrasında siz başa geldikten sonra videoyu tekrar başa alırsanız ikinci motifi de aynı arkadaşlar. Karıştırmamış olursunuz. Daha kolay olabilir. Öyle videoyu başa alarak 3 tanesini yapıyorsunuz. Sonrasında 3 sıra düz siyah örüyorsunuz. Sol tarafı da sağ tarafa bakarak yapabilirsiniz. Sonrasında 3 tane de düz siyah örüyorsunuz ve patiğiniz tamamlanıyor arkadaşlar. Taban ve topuk kısmını farklı bir bölümde anlatmıştım. Videolara tıklayıp aşağılara doğru geldiğinizde taban ve topuk kısmını oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Bütün patiklerde aynıdır. Ben alt taban kısmını 9 ile başlıyorum. 11 ile devam ediyorum arttırarak arkadaşlar. Zaten video izlediğinizde anlayacaksınız. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki yeni modelde görüşmek üzere. Hoşçakalın.